Düşünüyorum. Paylaşalım. Belki faydası olur. Bu çok önemli bir şeydir. Ben çocukken hatta bu hadise Bursa'nın Karacabey ilçesinin Karakoca köyünde geçen bir hadisedir. Dedemle beraber ben de camiye giderdim o yıllarda. Benim bu dediğim Allahu alem 40 yılın üzerinde, 45 yıl oldu. Dedemle camiye gittiğim zaman imam eğer böyle rahlede Kur'an okuyorsa o zaman yaşlı amcaların kapıdan girer girmez dizlerini kırarak camiye girdiklerini görürdüm. Kur'an rahlede olduğu için, alçakta olduğundan, efendime söyleyeyim, Kur'an böyle belden aşağıya indirilmez ya. Onlar da Kur'an'dan yüksekte durmamak için caminin kapısından girer girmez dizlerini kırarlardı. Oturacakları yerlere apalayarak çocuk gibi giderler, otururlardı. Çünkü Kur'an rahlede alçakta olduğu için onlar KURANA Böyle Hürmet ederlerdi. Rabbim bize de onlar gibi KURANA hürmet etmeyi nasip eylesin. Amin. Ya gerçekten öyleydi yani.